Evet arkadaşlar, verilenlere göre dikdörtgenler prizmasının içerisindeki suyun yüksekliği kaç santimetredir demiş. Burada hacimleri birbirine eşitleyerek çözüme gideceğiz arkadaşlar. Silindirin hacmi neydi hatırlıyor musunuz? Pi r kare taban alanı çarpı yükseklik dedi. Tabanı daire olduğu için pi r kare. Yüksekliğimizde ne olacak? H. Verilenleri yerine yazalım. R'miz altıymış. altının karesi otuz altı. H'ımız da kaçmış? yirmi dört çarpı pi. Bu bizim hacmimiz arkadaşlar. Bunun hacmini nasıl buluyorduk? Dikdörtgenler prizmasının hacmi de alfabenin ilk üç harfiydi. A, B, C. Buradaki yüksekliğine biz H diyelim. Sular aynı olduğu için arkadaşlar hacimleri birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman ikisini ne yapacağım? Eşitleyeceğim. Evet, iki hacimi birbirine eşitlediğimiz zaman arkadaşlar pi çarpı otuz altı çarpı yirmi dört eşittir yirmi çarpı on beş çarpı h. ikiye böldüm on, ikiye böldüm on iki, üçe böldüm beş, üçe böldüm otuz altı, üçe bölersem on iki yapar. Evet, çarpalım. on iki çarpı on iki yüz kırk dört pi. beş kere on elli. H'ımızı bulduk arkadaşlar. Sadeleştirme yapalım. ikiye böl yetmiş iki, ikiye böl yirmi beş. Başka da bölünmüyor. Cevabımız yetmiş iki bölü yirmi beş pi oldu. Evet, bir kenarı sekiz olan küp. Bunun arkadaşlar yüzey alanı soruyor bize. Küpün yüzey alanı ne olur? altı tane a kareydi arkadaşlar. Yüzey alanı altı tane sekizin karesi. sekizin karesi altmış dört yapar. altı ile çarparsam altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere altı otuz altı. iki de elde vardı. otuz sekiz. Yani bizim küpün yüzey alanı üç yüz seksen dörtmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan burada bir kesme yapıyor adam bizim. Şöyle bir kesme yapıldığı zaman bakın şu yüzeyin aynısı şu yeni yerde oluştu mu? Oluştu. Şuranın da aynısı şu arka tarafta oluştu mu? Oluştu. Sadece fazladan iki kere dört sekiz. Şunları ne yapacağız arkadaşlar? Çıkartacağız. Çünkü kesilen kısmı, mesela bunu bir kahvaltıda peynirle düşünebilirsiniz. Peynirden bir dilim aldığınız zaman arkadaşlar bu kesilen kısmın aynısı karşıda. Yandaki kısmın aynısı da yine karşısında olur. Sadece üst ve alt sekiz sekiz on altıyı ne yapacağız arkadaşlar? Çıkartacağız. Evet, toplam hacim, toplam yüzey alanından on altıyı çıkartalım arkadaşlar. on dörtten altı çıkarsa sekiz kalır. yediden bir çıkarsa altı kalır. üç yüz altmış sekiz oldu.
Dikdörtgenler prizmasının üç farklı yüzünün alanları, yani dikdörtgenler prizmasının alanları A B, A C, B C'di değil mi arkadaşlar? Hepsinden ikişer tane var çünkü. A B, A C, B C bunları bize vermiş. on sekiz, yirmi dört, yüz sekiz. Bu prizmanın hacmi nedir diye soruyor. Bunları ben taraf tarafa çarparsam A kare, B kare, C kare olur mu arkadaşlar? Hacim neydi? A, B, C'ydi değil mi? O zaman karekökünü alacağım. on sekiz arkadaşlar dokuz çarpı iki diye yazabilir miyim? Evet. yirmi dördü nasıl yazabilirim? sekiz çarpı üç diye yazabilir miyim? otuz sekizi nasıl yazabiliriz? otuz altı çarpı üç diye yazabilir miyiz? Evet arkadaşlar, burada iki kere sekiz ne yapar? on altı. on altı nedir? dördün karesidir. Bu nedir? üçün karesidir. otuz altı nedir? altının karesidir. dokuz nedir? üçün karesidir. Yani bu çarpımı ben üçün karesi çarpı üçün karesi çarpı dördün karesi çarpı altının karesi şeklinde yazabiliyormuşum. Kare kökünü aldığım zaman iki taraftaki kareler gider. O zaman A, B, C ne kalır arkadaşlar? üç kere üç dokuz, altı kere dört yirmi dört. yirmi dördü de dokuz ile çarparsak dokuz kere dört otuz altı elde var üç. iki kere dokuz on sekiz, üç de elde vardı yirmi bir. Cevabımız iki yüz on altı yapar. Yüzey köşegeni sekiz kök iki olan bir küpün cisim köşegeninin uzunluğu nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi yüzey köşegeni dediğimiz yer neresiydi? Şurasıydı arkadaşlar. Şurası yani sekiz, sekiz demek ki sekiz kök ikiymiş. Küp olduğu için ne olacak? A, A, A kök iki idi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize neyi soruyor? Cisim köşegeninin uzunluğunu soruyor. Burayı soruyor. O zaman şuranın doksan olduğunu biliyorum ben. sekiz kök bir, sekiz kök iki ne üçgenimiz vardı? sekiz kök üç. Yani yüzey köşegeninin formülü A kök iki idi. Cisim köşegenin formülü de A kök üçtü arkadaşlar. Demek ki burası sekiz kök iki ise kök ikiler giderse A'mız sekizmiş. Yerine yazarsak sekiz kök üç bulunur. Şeklin hacmi altı yüz kırk sekiz olduğuna göre yüzey alanı nedir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buranın hacmi A küp, A küp, A küp. üç tane A küp neye eşitmiş? altı yüz kırk sekize. O zaman altı yüz kırk sekizi üçe bölelim. iki kere üç altı. dörtte üç bir kere var. bir kere üç üç. on sekizde üç altı kere var arkadaşlar. Evet. Küpün bir tanesi neymiş arkadaşlar? Hacmi iki yüz on altıymış. iki yüz on altı neyin küpüdür arkadaşlar?
altının küpüdür değil mi? O zaman A'yı ne bulduk? Bir kenarını altı bulduk. Bize yüzey alanını soruyor. Küpün yüzey alanı neydi arkadaşlar? altı A kareydi değil mi? altı A kareydi. A'yı altı bular, altı bulduğumuz için altı çarpı altının karesi altının küpü yapar, iki yüz on altı yapar. Ama bu küpler ayrı ayrı olsaydı iki yüz on altı olacaktı. Bize diyor ki yüzey alanı nedir diye soruyor. Bunun yüzey alanını soruyormuş bize. O zaman şuranın bir kenarının altı olduğunu biliyorum ben. Değil mi? Evet, altı, on iki, on sekiz. Şimdi arkadaşlar buradan kaç tane var? bir burası değil mi? Aynı şekilde olduğu için altı. iki burası, üç alt taraf, dört burası. Yani dört tane altı çarpı on sekizimiz var arkadaşlar. Artı şurada altı kere altı otuz altı, otuz altı olduğunu biliyorum yanların. otuz altı, otuz altı ne yapacağım? yetmiş iki ekleyeceğim. Evet, çarpalım. altı kere dört yirmi dört. yirmi dördü on sekizle çarpalım arkadaşlar. Ne olur? sekiz kere dört otuz iki elde var. üç. dört kere bir dört. üç de elde vardı yedi. iki kere on sekiz de otuz altı yapar. iki, altı, altı, on iki. Bir de elde var. on üçün üçü elde var bir. dört yüz otuz iki. Bir de yetmiş ikimiz vardı. Topladığımız zaman dört. yedi, üç daha onun sıfırı elde var bir. beş yüz dört bulduk arkadaşlar. Bir küpün bir ayrıtı yüzde on artırılırsa alan yüzde kaç artar diye soruyor arkadaşlar. Bir küpün bir ayrıtı yüzde on artırılırsa. Şimdi mesela bir kare olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Karede ona on aldığımız zaman ne oluyordu? on kere on yüz yapıyordu değil mi? on bir yaptığımız zaman yüz yirmi bir yapıyordu karede. Şimdi alan dediği için bir değişme var mı ona bakalım. Yani yine bir kenarını on alalım. Sonra bir kenarını on bire çıkartalım. Küpün alanı neydi arkadaşlar? altı tane a kareydi değil mi? altı tane a kareydi. O zaman onun karesi yüz. altı kere yüz ne yapar? altı yüz yapar. on bir olduğu zaman on birin karesi ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi bir yapar değil mi? yüz yirmi bir. O zaman ne oldu? Çarptığımız zaman altı ile altı kere bir altı, altı kere iki on ikinin ikisi elde var bir, altı kere bir altı, bir de elde vardı yedi. yedi yüz yirmi altı. Şimdi arkadaşlar altı yüzde yedi yüz yirmi altı olduğuna göre yüzde kaç artar diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman arkadaşlar bu bunu kaç katı? altı katı. Bunu ne yapacağım? altıya böleceğim. O zaman yedi yüz yirmi altıyı altıya bölersem bir kere altı altı, on ikide altı iki kere var. iki kere altı on iki. altıyı aşağı indirdim bir kere var. yüz yirmi bir oldu arkadaşlar. Yüzde yüz yirmi bir ne yapacakmış? Artacakmış. Yine aynı hesaba geldi.
Şekilde verilenlere göre diyor, şeklin hacmi yüz otuz altı olduğuna göre, yüz otuz altı santimetre küp olduğuna göre x kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bu bir dikdörtgenler prizmasının kesilmiş bir tahtaymış arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması şeklinde olduğu için şurayı ben bir küpe benzetebilir miyiz? Evet, şu kısmını arkadaşlar bir küp yaptım. Küpün hacmi neydi? A küptü. dördün küpü ne yapar? altmış dört. O zaman yüz otuz altıdan altmış dördünü bir çıkartalım. Geriye ne kalıyormuş bakalım. yetmiş iki. Yani şu üçgen kısmı ne kaldı? yetmiş iki kaldı. O zaman buranın tamamı x ise dördünü burada kullandım. X eksi dört. Buranın hacmini bulabilmek için üçgenin alanını buluyoruz arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik hacmi veriyordu bize, değil mi? Evet, burada taban alanımız ne oldu? dört çarpı x eksi dört bölü iki çarpı yüksekliğimiz de yine bakın ne oluyor? dört geliyor değil mi? dört, o da eşittir yetmiş ikiye eşit olacak. Sadeleştirmeleri yaparsam bundan bu gitti iki. ikiye böl otuz altı. otuz altıyı dörde böl dokuz. X eksi dört eşittir dokuzdan x'i ne buluruz arkadaşlar? on üç buluruz.